Sevgili gençler merhaba. T Y T denemesiyle karşınızdayız. Aşağıdaki model küre üzerinde dünyada yer alan bazı şehirler gösterilmiştir. Bu şehirlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Okuyalım arkadaşlar. A. Moskova'da yerçekimi diğer şehirlere göre daha fazladır. Gençler dünyada ne kadar kutuplara yaklaşırsanız dünyanın geoid şekli sebebiyle yerçekimi o kadar artıyor. A gitti. Moskova bakın en kuzeyde. Pekin şehrinde güneş diğerlerine göre daha erken doğar. Pekin de bunlar içinde en doğuda yer alan gençler. Dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için doğuda güneş erken doğuyor, erken batıyor. Bu bilgi de doğru. İstanbul'da yerel saat Rabat'tan ileridir. Rabat Fas'ın başkenti gençler. İstanbul ise Türkiye'de biliyorsunuz. İstanbul Rabat'a göre daha doğuda kalıyor. Bu bilgi de doğru. Pekin ile Moskova'da yılın aynı döneminde birbirine zıt mevsimler yaşanır. Değerli gençler bakın. Ekvator çizgisini çiziyoruz. Biraz yukarıda bu arada ekvator. Şöyle. Ekvatorun arkadaşlar kuzeyi ile güneyi arasında zıt mevsimler yaşanır. Yani bunların hepsi kuzeyde yer aldığı için zıt mevsim yaşanmaz. Ee, örneğin e, Arjantin deseydi arkadaşlar ya da Güney Afrika Cumhuriyeti deseydi Z noktası ya da Avustralya deseydi A noktası X'e göre zıt mevsim yaşanabilirdi. Devam ediyorum. Cevap bu arada deniz olarak çıktı. Sana'da denizlerin tuzluk oranı İstanbul'dan fazladır. Sana Yemen'in başkenti. Kızıldeniz'e kıyısı var. İstanbul ise daha kuzeyde. Tabii ki denizlerin tuzluk oranı enlem faktöründen dolayı ekvatora yaklaştıkça ne yapıyordu gençler? Ee, biliyorsunuz artıyordu. Kutuplara yaklaşıldıkça da azalıyordu. O yüzden cevabımız arkadaşlar D diyoruz. İkinci soruya geçelim. Evet, ikinci sorudayız arkadaşlar. Aşağıdaki koordinat sisteminde dört alan numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanlardan hangilerinde kuzeyden esen rüzgarların sıcaklığı düşürmesi beklenir? Gençler dünyamızın küresel şekli sebebiyle kutuplardan esen rüzgar soğuk, ekvatordan esen rüzgarlar sıcak. Peki bunlardan hangileri kutuptan gelebilir kuzey rüzgarları? Dünyayı şöyle düşünelim gençler. Ekvatoru da buradan çizelim. Bakın ne yapıyoruz? Kuzeyden gelen rüzgar kuzey yarımkürede, güneyden gelen rüzgar da güney yarımkürede soğuk oluyor. Bize hangisi sıcaklığı düşürmesi beklenir diyor ya. Yani güney yarımkürede güneyden esen rüzgar soğuktur. Ekvatora göre düşünelim her zaman. Şuraya göre. Peki kuzeyden esen rüzgarların sıcaklığı düşürmesi için bakın bir ve üç gibi merkezler olması lazım. Cevap arkadaşlar Bursa diyoruz. Ee, bilginiz olsun. Bu durumun sebebi de bu arada dünyamızın küresel şekli. Geldik üçüncü soruya gençler. Aşağıda orojenez ile oluşan yer şekli ve bu yer şekli, yer şekillerinin yaygın olduğu bazı alanlar gösterildiği harita verilmiştir. Bu yer şekillerinin yaygın olduğu alanlar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor.
Şöyle biraz yaklaştırıyorum sevgili gençler. Bakın şimdi bir de kırıklı bir yapı var. Yani fay yapısı var. Bakın şunlar fay arkadaşlar, şu kırık yapıları. Türkiye'de biliyorsunuz kırıklı yapı, yani Horst Graben sistemi. Bu arada şu yüksekte kalana biz Horst diyorduk. Alçakta kalana da Graben diyorduk arkadaşlar. Unutmayın. Yukarıda kalan neymiş? Horst. Peki Türkiye'de kırıklı yapı neredeydi? Ege'deydi. Yani şu K ve L merkezleri arasında kırıklı yapı olacaktır. Peki K L'nin e, arkadaşlar bakalım. E, bir nolu merkez K L olacak. Evet, bu olmuyor arkadaşlar. Bunlar gidiyor. Gördüğünüz gibi cevap Bursa olarak kalıyor. ikide ise kıvrımlı yapıyı vermiş gençler. Kıvrımlı yapıda da biliyorsunuz Türkiye'de büyük oranda kıvrım dağları yer alıyor. Şu yüksekte kalanlara biz antiklinal, arada kalan çöken kısımlara da, çöken demeyelim de e, aşağı doğru kıvrılanlara da senklinal ismini veriyoruz. Ve Türkiye'deki güneydeki Toroslar ve kuzeydeki Kuzey Anadolu dağları bu şekilde oluşmuş gençler. Yani M N olacak. Evet, cevap B olarak tescillenmiş oldu. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, geldik dördüncü soruya arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde bir noktaya belirli tarihlerde öğle vakti güneş ışınlarının düşme açısı gösterilmiştir. Bu noktayla ilgili olarak ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi bir kere dik açıyla gelmemiş bakın hiçbir zaman. Ama en büyük açıyla da Haziran'da gelmiş. Yani bu merkez kuzey yarımkürede gençler yer alıyor. Kuzeyde yer alıyor. Ama yengeç dönencesinin de kuzeyinde yer alıyor. Yani dönenceler arasında yer almıyor. Çünkü hiçbir zaman dik açıyla gelmemiş. Bakın hep eğik açı var. Şöyle. Peki. O zaman okuyalım. Bir de yirmi bir Haziran'da güneş ışınları doksan derece açıyla düşmektedir diyor. Bakın böyle bir açı yok arkadaşlar. O yüzden bu ifade yanlış. ikide yengeç dönencesi üzerinde yer almaktadır. Yani yılda en az bir kere e, dönenceler dik geliyor. Burada ise eğik bir açı var gördüğünüz gibi yirmi bir Haziran'da. yirmi bir Aralık tarihinde kış mevsimi yaşanmaktadır. Evet, söylemiştik. Bu merkez kuzey yarımkürede ve dönencenin de kuzeyinde, yani X gibi bir yerde yer alıyor demiştik arkadaşlar. Bu ifade doğru. Kuzey yarımkürede yer alır. Zaten onu da söylemiştik arkadaşlar. Cevap o yüzden nedir? üç ve dörttür. Yani sevgili gençler E şıkkıdır diyoruz. Gençler, dünyanın yıllık hareketinden Ö S T Y M zaman zaman soru soruyor. Son yıllarda soru sayısı azaldı ama bazen arkadaşlar zorlamak istediğinde bu konuyu tercih edebiliyor. O yüzden sizler de dünyanın şekli, boyutları, hareketlerini bence biraz unutmaya müsait bir konu olduğu için bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Buradan da soru gelebilir. Gelelim son soruya arkadaşlar. Evet gençler, geldik son sorumuza. Umarım buraya kadar izlemeye devam etmişsinizdir.
Hazırsanız son soruyu da çözelim. Aşağıdaki grafikte iklimin doğal ve beşeri ortamlar üzerindeki bazı etkileri gösterilmiştir. Bu grafikte numaralandırılarak boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir diyor gençler. İklimin etkileri bakın bitkilerin dağılışı, toprak oluşumu, kütle hareketlerini vermiş. Buraya arkadaşlar doğal bir e, ne yazmamız lazım? Etki yazmamız gerekiyor. Peki bir doğal olmayanları eleyelim isterseniz. Mesela hayvancılık, turizm gençler gider değil mi? Bunlar gitti. Peki e, beşeri ortamı bakalım gençler. Tarım, nüfus, sanayi vermiş. Buraya ne yazılabilir? Bu arada C ve D şıkları gitmişti. Şimdi beşeri ortama gençler akarsuyu yazamazsınız. Bakın bu da gitti. Yer şekillerinin oluşumunu yazamazsınız. Çünkü bu beşeri, yani insan ile ilgili faaliyetleri biz beşeri faaliyetler diyoruz. Yani insan ne yapar? Tarım, hayvancılık, ormancılık, balıkçılık, madencilik, sanayi, turizm gibi gibi. Peki o zaman cevap ne oldu gençler? Cevap A şık olarak tescillenmiş oldu. Ee, evet değerli gençler. Umarım e, bu denemede hepiniz beşte beş yapmışsınızdır. Ee, geriye dönük arkadaşlar bakın onlarca deneme çektik. Ee, bunları açıp izlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, oynatma listelerinden yine çok sayıda e, konu var, konu anlatımı var, soru çözümü var. Bunlara göz atarsanız istifade etmiş olursunuz. Hem de bize destek sağlamış olursunuz. Ee, hepinize teşekkür ediyorum gençler. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.